Çanakkale Boğazı'nın Ege Denizi'ne açıldığı kıyılarda Ezine yakınlarındaki Tevfikiye köyünde Troya Tarihi Milli Parkı yer alır. Barındırdığı arkeolojik ve ekolojik değerleriyle eşsiz bir miras olan bölgede dünyaca ünlü Troya Antik Kenti başta olmak üzere birçok tarihi kalıntı var. Troya Antik Kenti'ni çevreleyen 13.350 hektarlık alan 1996 yılında Milli Park ilan edildi.
Troya coğrafyası bin yıllar içinde değişti. Bir zamanlar gemilerin sığındığı Beşik Koyu, lagün görünümünü aldı. Alçak plato sırtları arasında uzanan vadilerin tabanları, alüvyonlarla ve erozyon sonucu eteklerde biriken malzemeyle dolarak şekillendi. Eski Menderes'in getirdiği alüvyonların biriktiği körfezde bugün verimli ovalar uzanıyor. Yörenin milli park olmasından sonra da tarımı sürdüren çevre köylüleri, buralarda modern tarım yöntemleriyle buğday, domates ve mısır yetiştiriyor. Park alanından geçerek Çanakkale Boğazı'na dökülen Karamenderes Çayı bölgenin en önemli su varlığı. Bu deltada sayıları göç mevsiminde 200'e yaklaşan 77 tür kuş yaşıyor. Marmara geçiş ikliminin hakim olduğu bölgenin bitki örtüsü Akdeniz karakteri gösteriyor. Doğal kızılçam ormanları, yöreye özgü pelit ağaçları, 7'si endemik 312 bitki türü, Troya Tarihi Milli Parkı'nın kültürel değerinin yanında önemli bir doğa mirası.
Doğal dokuyla iç içe varlığını sürdüren Troya kalıntıları arasında dolaşan rüzgar, sanki Homeros'un anlattıklarını halen fısıldamaktadır ziyaretçilere. Troya'nın tüm dünyanın ilgi odağı olması, tarihi gerçekleri efsanelerle harmanlayan Homeros masallarının mekanı olmasındandır. Egeli Ozan, İlyada'da Akhalar ve Troyalılar arasında geçen Troya Savaşı'nı anlatırken, çevrenin coğrafi ayrıntılarıyla birlikte dönemin sosyopolitik koşullarını da tanımlamıştı. Tarihçilere göre bu savaş daha çok iki büyük ticari kuvvetin çarpışmasıdır. Yine de Troya Savaşı'nın çıkış nedeni bunlarla değil, gülümseten bir efsaneyle açıklanır. Bir düğüne çağrılmadığı için çok kızan haset tanrıçası Eris, intikam için ortaya bir altın elma atar. Elmanın üzerinde en güzele yazmaktadır. Troya kralı Priamos'un oğlu Paris, üç tanrıçadan en güzelini seçmelidir. Delikanlı Hera'yı ve Athena'yı değil, kendisine Spartalı Helena'nın aşkını vaat eden Afrodite'yi seçer. Fakat Helena, Sparta kralı Menelaos'un karısıdır. Paris, Helena'yı kaçırıp Troya'ya getirince Akalar öfkelenerek Troya'ya saldırır. 10 yıl sürecek bu savaş, Doğu ile Batı arasındaki daimi savaşın ilk örneği ve sembolü sayılır. Bu savaşta zekasıyla ünlü Odysseus'un önerisiyle yapılan bir hile, halen kullandığımız Truva atı deyimini de bırakmıştır dilimize. Akalar, kente kolayca girmek için tahtadan bir at yapıp Troya önüne bırakırlar. Troyalılar, tanrıların zafer armağanı sandıkları devasa atı içeriye alıp savaşın bitişini kutlamaya dalarlar. Halbuki atın içindeki bölmelere askerler gizlenmiştir.
Troya bu kaderi bilimsel arkeolojik kazılar başlayana kadar amatörce yapılan girişimler sırasında da yaşayacaktı. Günümüzde çeşitli dünya müzelerine dağılmış olan Troya buluntularının bir kısmının Türkiye'ye iadesi sağlanmıştır. Troya hazinelerinin Türkiye'ye iadesi için çaba gösterenlerden biri, 1988'den başlayarak yıllarca kazı başkanlığını yürüten Tübingen Üniversitesi arkeoloji profesörlerinden Alman Manfred Korfmann'dır. Troya'nın Anadolu uygarlığı olduğunu savunarak dünyanın Troya'ya bakışını değiştiren bu yörenin milli park ilan edilmesi ve antik kentin dünya mirası listesine alınması için çabalayan Korfmann, 2003'te Türk vatandaşı olarak Osman adını almış, 2005'te vefat etmiştir. Troya bu kadar mı? Hiç sanmıyoruz. Günümüzde Tübingen Üniversitesi tarafından sürdürülen kazılara bakılırsa, Troya'nın bize anlatacağı daha pek çok hikaye var. Orayı her ziyaretimizde gün ışığına çıkan bir tarih parçasıyla şaşırmamız çok mümkün. Her yıl yerli yabancı binlerce ziyaretçi, Troya'nın kültürel ve doğal zenginliklerinin tadını çıkarıyor. Rüzgarların ve efsanelerin yuvası bu antik kent, ziyaretçilerin kulağına kim bilir geçmişten neler fısıldıyor.